Bu tesis Siirt'te, hatta bölgede şimdiye kadar yapılmış en büyük sanayi yatırımıdır.
Ülkemizde kendi alanında bir ilk olma özelliğini taşıyan ve ilimiz açısından önemli bir kilometre taşı, bir milat olan Lineer Çinko İzabe Tesisi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve çok sayıda bakan ile üst düzey davetlerin katıldığı bir törenle açıldı. Tesisin hayırlı olmasını dileyerek konuşmasına başlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, bölgenin ve ilin en büyük tesisi olduğuna vurgu yaptı. Tesisin Türk ve Katar sermayesi ile yüz iki milyon dolara mal olduğunu belirten Erdoğan, ülkemizin tamamen dışa bağımlı olduğu çinko sektörünün bu durumdan kurtulacağını ve cari açığımızın kapanmasına yarım milyon dolar katkıda bulunacağını ifade etti. Erdoğan şöyle dedi.
Hatta bölgede şimdiye kadar yapılmış en büyük sanayi yatırımıdır. Yatırım bedeli yüz iki milyon dolar olan tesis, Türk-Katar ortaklığıyla Siirt Organize Sanayi Bölgesi'nde kuruldu. Tamamen dışa bağımlı olduğumuz çinko ihtiyacımızın yaklaşık yarısı inşallah burada üretilecek. Böylece her yıl yarım milyar dolara yakın cari açıktan tasarruf sağlayacağız. Tesisin istihdam anlamında da bölgeye muazzam bir katkısı olacak. Siirt'teki fabrikada beş yüz, Hakkari'deki madenlerden Siirt'e kadar uzanacak tedarik zincirinde iki bin beş yüz olmak üzere toplam üç bin kardeşimiz iş imkanına kavuşacak. Bugün ayrıca bu yatırımın devamı niteliğinde olan kurşun, gümüş ve sülfürik asit fabrikalarının da temelini atıyoruz. iki bin yirmi üçe kadar tamamlanacak olan bu tesislerle birlikte yatırım tutarı beş yüz milyon dolara, sağlanan istihdam da yedi bin beş yüz kişiye ulaşacak. Lineer firmamızı Fikret Bayardam ve Abdülaziz El Atiye kardeşlerimizi bu önemli yatırım kararı için tebrik ediyorum. Türkiye'nin pek çok yerinde önemli yatırımları olan firmamızın sahibi Fikret Bey'in memleketi olan Siirt'e böyle bir yatırım kazandırması ayrıca önemlidir. Bölgemizin evladı olan tüm iş, iş adamlarını kendi şehirlerine, kendi insanlarına hizmet edecek bu tür yatırımlar yapmaya bugün ayrıca davet ediyorum.
Bu tesisin de bu yatırımların ilk adımı olmasını temenni ediyorum. Tesisin Siirt'e ve tüm bölge illerine hayırlı, uğurlu olmasını Allah'tan diliyorum. Bu tesisin yapım sürecine destek olan tüm kurumlarımıza ayrıca şükranlarımı sunuyorum. Her birinizi muhabbetle selamlıyor. İnşallah bol üretim diliyorum. Bol üretimin dışında dünya pazarlarında da inşallah bereketli gelecek Allah'tan niyaz ediyorum. Ve kazancınız bol olsun, geleceğiniz aydınlık olsun diyor ve şimdi de herhalde açılışa geçmiş olacağız. Kurdelayı ve makasları alalım.
Konuşmaların ardından tesisin kurdelesi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve diğer davetliler tarafından kesildi ve tesis gezildi. Katarlı ortak Abdülaziz El Atiyye günün anısına Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tablo hediye etti.
Evet, ikinci olarak Onursal Başkan Yasin Aktay'ın hediyesi olacak. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, şimdi hayırlısıyla butonlara basacağız ve böylece hem açılışı ama aynı anda da şimdi arkamızda temelini atacağımız fabrikalar var. İki fabrikanın da temelini atmış olacağız. Ya Allah! Bismillah. Evet, mikserden şu anda betonları bekliyoruz. Evet, beton akmaya başladı. Hayırlı olsun.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan LİNEER Çinko Fabrikası açılışını kurdele kesmek suretiyle ve yine hemen yan tarafta bulunan kurşun, izobe ve sülfürik asit tesisleri temel atmasını butona basmak suretiyle gerçekleştirmiş ve Siirt'imizin, ülkemizin hizmetine sunmuştur.